Herkese iyi hafta sonları. On üç Temmuz Cumartesi günü. Ee, şu anda çoğumuzun kafasında paramızı enflasyona karşı nasıl koruruz? Ee, herkes dolayısıyla bunun peşinde koşuyor. Hangi enstrümanda bir getiri sağlayabilirim? Enflasyonu nasıl yenebilirim? Ee, tabii şu anda enflasyonu yenmek çok zor. Ha, açıklananı yenmek kolay <laughs> ama gerçekte hissedileni yenmek çok zor. Dolayısıyla bu video şunu konuşacağız. Ee, bunu artık abi her hafta sonu böyle yapmayı düşünüyorum. Ee, altın, dolar, borsa ve faiz. Yani bu dörtlüden e, hangisi şu anda portföyü nasıl kurmak lazım? Öncelikle fikirlerinizi, yorumlarınızı lütfen kibarca ve insanca e, yazabilirsiniz. Benimle aynı fikirde olmak zorunda da değilsiniz ama saygılı olmanızda fayda var. E, <laughs> dolayısıyla kendi fikrinizi de yazabilirsiniz. Önümüzdeki iki ay nasıl bir e, strateji, nasıl bir e, portföyünüzü dağıtmak faydalı olur diye sizin yorumlarınız da önemli. Bu arada e, özellikle videonun son bölümünde aktif trade eden ve özellikle bu Trade Academy Pro ve eğitimler hakkında soru soran arkadaşların yanıtları, e, gelen maillere göre yanıtlar videonun son bölümünde açıklanacak. O yüzden profesyonel arkadaşlar lütfen videonun son bölümünü bekleyin. Cevaplarınız orada verilecek. İlk bölümde altın, dolar, borsa ve mevduat faizi konuşacağız. Yarın e, Allah kısmet ederse Pro Altın'ın pazar semineri başlıyor. Yeni grup. E, belki de e, yarın sabah bir bölümünü e, Pro Akademi seminerinin açık yapabiliriz. Bu videonun altına gelecek yorumlar ve beğenilere göre de hani sizin talebinize göre yarın belki saat ondaki her zamanki toplantımız belki açık yapılabilir, bilginiz olsun. Şimdi <clears throat> bir kere şunu çok net söyleyeyim. Şu anda yapacağınız hiçbir şeyde enflasyonu yenmeniz şu anda imkansız. Çünkü açıklanan rakamlar doğru değil. E, hayat bir şekilde e, hükümetin şu andaki en büyük planı enflasyonu tutmaya çalışmak yerine doları tutmak olduğu için şimdi çoğu da insan Türkiye'de hala daha dolar pozisyonu var haklı olarak. Çünkü yıllardan beri insanlar enflasyona karşı kendilerini bir şekilde dolarda durarak veya faizde durarak kurtardılar. Hadi faiz bölümü şu anda son bir yıldır rahatladı. En azından bir kazançları var. Tamam, belki enflasyon kadar hala daha bir faiz yok. Bak ama tekrar ediyorum, açıklanan enflasyon değil. Çünkü bir enflasyon açıklıyorlar. Çok komik. E, ve diyorlar ki bak işte enflasyon düşürdük. İşte faiz de iyi bir faiz. Halbuki öyle değil. Ama şu anda gene faizdekiler dolardakilere göre çok daha avantajlı. Çünkü dolarda bekleyenler yaklaşık beş aydan beri otuz iki buçuk otuz üç bandında, ha bugün ha yarın derken yaklaşık arkadaşlar beş ay geçti, dolar hala aynı yerde. Burak bu normal mi? Değil. Değil ama bakın Biz şunu konuşmuyoruz. Ee, bu normal mi? Bu böyle olmalı mıydı? O öyle olmuyor. Yok abi bak bizim derdimiz arkadaşlar, derdiniz paranızı çoğaltmaya mı çalışmak, enflasyonla mücadele etmek mi, yokla, yoksa bokunuzla kavga etmek mi? Bak çok net söylüyorum ha. Bazen de böyle bazı izleyiciler ay çok böyle şey sert konu dinleyemedim bunu. Sen mesela git papyonluları dinle, sana papyonlular sabaha kadar bir şeyler anlatsın. Gerçekten parana değer katmak istiyorsan, gerçekten doğruları duymak istiyorsan böyle abi. Yani bu kadar da rahat konuşuyorum. Çünkü insanlarımız şu kafada. Şimdi mesela diyorsun ki adama dört aydır. Bak diyorsun Türkiye'de şu anda bir oyun kuruldu. Bir düzen var. Bu düzen şu. Dolar sabit tutulacak. Yukarı gitmesine izin verilmeyecek. Çünkü Türkiye'ye çok ciddi bir para girdi. Merkez Bankası'nın rezervleri arttı. Şu anda bu adamlar buraya faiz için geldi. Sen de aynısını yap, sen de faiz kazan diyoruz. dört aydır küfür yiyoruz. Ama yapan adamlar da bugün dolar bazında portföylerini yüzde yirmi arttırmış durumda. Şimdi eğer bokunuzla kavga edecekseniz kavga etmeye devam edin. Çünkü düzen bu. Dolarda duranlar önümüzdeki dönem dolarda gene hiçbir şey olmayacak. Enflasyon kadar bile artmasına izin verilmeyecek. Faizli olanlar gene kazanmaya devam edecek. Bu devran bir gün bitecek mi? Tabii ki bitecek. Bir gün hepimiz öleceğiz. Bir gün hepimize pamuk tıkacaklar. Yani bu şu değil. Bir gün öleceğiz, bir gün öleceğiz, bir gün öleceğiz. Ya şimdi bir adam düşün hep karamsar, tamam mı? Şimdi mesela videolara bakıyorsun YouTube'da hep karamsar. Dünya batıyor, Türkiye batıyor, öyle. Bak bir grup var dünyayı batırmaya çalışıyor. Onlar dünyayı batırmaya çalıştıkça Amerika borsaları yukarı gidiyor. Bütün risk iştahı artı. Bir grup var Türkiye borsasını batırmaya çalışıyor. Yine Türkiye borsası iyi ya da kötü gidiyor. Bir grup var ha bugün ha yarın devalüasyon çıkarmaya çalışıyor. Son beş yıldır hala ortada hiçbir şey yok. Ya tamam bir gün haklı çıkacaksınız. Evet. <laughs> Yani bir gün diyorum ya öleceğiz, öleceğiz, öleceğiz. E bir gün öleceğiz zaten. E sen ölene kadar ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun. Olmaz. Şimdi dolayısıyla mevduat faizi her zaman portföyünüzde yine olması gereken bir nokta. Dolar mı altın mı dediğiniz zaman ben altından tarafayım. Çünkü altın tarafı en azından <laughs> tutulamıyor. Yani doları tutmaya çalışıyorlar ama altını tutmayı beceremiyorlar. Ve altın bir şekilde hani bir iki bin dört yüzlere gitti, oradan bir iki bin üç yüzlere geldi. Burada şimdi dinleniyor. Şimdi belki altın iki bin dört yüzleri kırıp iki bin sekiz yüz hareketi başlatabilir. Bu da sizin portföyünüzde dolarınızın gene yüzde yirmi yirmi beş arttırabileceğiniz bir seçenek olabilir. E zaten altın dolar tandanslı bir enstrüman olduğu için hani dolar yukarı gittiği zaman yarın altın da yukarı gider. Dolayısıyla altın da çok mantıklı bir e, Portföy aracı yüklü olarak. Borsa tarafına gelince, e, borsa tarafı çok kolay değil. Yani e, çok net söyleyeyim. Bu arada işte Trade Academy Pro grubunu mesela birçok insan borsa grubu zannediyor. Değil arkadaşlar. Biz hem eğitimlerde insanlara paralarını doğru yönetmeyi öğretiyoruz. Yani piyasayı okumayı, grafik okumayı, grafikle beraber onu hani biz mesela teknik analizde bilmem ne indikatörü o, çünkü teknik analiz indikatör değildir. Teknik analiz dediğiniz şey aslında o enstrümanın yapısını, gücünü, kuvvetini, para girişi var mı yok mu bunları anlamak bir grafikte çok önemlidir. Dolayısıyla biz piyasayı okumayı, insanlara paralarını doğru yönetmeyi öğretiyoruz. Şimdi mesela her pazar seminerlerde mesela o hafta altın nereye olabilir, nereye düşer, nereden alınabilir, nereye çıkar, borsada ne olur, yurt dışı borsalarda ne olur, global ekonomi nereye gidiyor? Bütün bunları konuşuyoruz. Borsa işin diğer bir bacağı. Ha şimdi mesela aktif seans başlıyor. Yani borsada artık canlı canlı bütün gün benle beraber piyasayı izleyip piyasayı anlık yorumunu alacaksınız. Bu Türkiye'de yapılan bir şey değil. Bunu da yapacağız. Çünkü niye? Çok volatil şu anda borsa. Doğru kağıdı doğru zamanda yakalayabilirseniz yüzde sekiz, yüzde onluk primler, ama yanlış bir yerde malla kaldığınız zaman bir anda yüzde beş geri çekilmeler, çok volatil. Ama borsa her zaman bir fırsat içerir. Yani fırsatlar piyasada hiçbir zaman bitmez. Bir kağıttan kaybedersin, öbür kağıttan kazanırsın. Eğer sen portföyünde tek bir kağıt değil de üç dört kağıda yoğunlaşmışsan birisi hareketlenir, portföyünü kompanse eder, birisi geri çekilir, oradan oraya ekleme yaparsın. Bunlar, ya bunları yapabilmeniz için de hepsini birazcık bilgi birikiminiz olmak zorunda. Mesela fonlar üzerinden birçok insan yatırım yapıyor. Hangi fonu alacaksın? Ne zaman alacaksın? Bunları biliyor musun? Hayır. Ben sadece fon alacağım. E fon da zarar ediyor. Çünkü senin aldığın enstrüman, atıyorum borsa fonu aldın. E borsa tam tepeden düşmeye başladı. yüzde otuz düzeltme yedi. E sen de fonda yüzde yirmi düzeltme yiyorsun en iyi ihtimalle. Neyi ne zaman alman gerektiğini bilmen gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şimdi toparlarsak eğer önümüzdeki iki ay gene mevduat iyi bir getiri aracı. Bu arada arkadaşlar mevduatı şöyle düşünün. T L'ye yüzde beş faiz olarak düşünmeyin. Dolarınıza yüzde beş faiz alıyorsunuz. Hani bu buraya gelen carry trade için gelen para buraya niye geliyor? Kaşımıza gözümüze mi geliyor? Türkiye çünkü şu anda dolar bazında dünyadaki en yüksek faizi veriyor. Peki elin oğlu yurt dışından geliyor, yararlanıyor da sen niye yararlanmıyorsun? Sen niye bokunla kavga ediyorsun? Ha bu arada şunu da demiyorum. Atıyorum elli bin dolarım var. elli bin dolarını boz bunu yap demiyorum zaten. Bak zaten bir portföy, bir sepette hiçbir zaman tek bir ürün olmaz. Yani bir tek ben mevduat yapacağım. Bu doğru değil. Ama şunu yapabilirsin diyoruz hep başından beri. elli bin dolarım mı var?
Ya bunun yüzde ellisini, yüzde kırkını boz, T L mevduata koy. Böylece hem doların dursun hem T L'de de bir faiz alan tarafın olsun. Veya işte atıyorum yüzde otuz dolarsındır, yüzde otuz altınsındır. Gene bak hep dolar tandanslı enstrümanlar. yüzde otuz beş, yüzde kırkında mevduat faizidir. İşte borsa biliyorsan mesela yüzde yirmi beş, yani şu anda borsada hani yüzde yirmi, yüzde yirmi beş oranı ben çok fazla geçmem. Çünkü gerçekten zor bir piyasa. Zaten aktif seansı açma sebebimiz de bu. Yani, e, dostlarımıza, arkadaşlarımıza daha çok yardımcı olmak. Şimdi işin o tarafına gelelim, sorulan sorulara. Şimdi şu sorular var tabii. Arkadaşlar Trade Academy Pro grubu eğitimli bir grup. Yani daha çok bizim öğrencilerimizin olduğu, e, bilgi düzeyleri yüksek bir grup. Bir kere Pro Akademi'ye katılmak isteyen birçok arkadaşımız var gelen maillerde. Herkesle konuşuyorum ama şu çok önemli, bilgi düzeyiniz. Eğer bilgi düzeyiniz yok, burada sadece söylenen kağıtları alacağım satacağım diye geliyorsan burası orası değil. Buradaki ilk amaç insanları öğretebilmek. İnsanlara öğretebilmek ki yarın öbürsü gün hiç kimseye ihtiyaç duymadan fikirlerine kendi fikriyle hareket edebilsin. İlk amaç bu. Burada birçok hisse senedi öneriliyor. Bu çok şey söyleniyor. Ama bilgi düzeyi yüksek bir adam nerede alıp nerede satacağını, nerede kol keseceğini bilebiliyor. Veya portföyünü daha düzenli davranabiliyor. Dolayısıyla ne yapıyoruz biz de? Diyoruz ki bakıyoruz bilgi düzeyi çok yok. Bak şunu al, şu eğitimle beraber kendini destekle. Böylece paranı kendi aklınla, ha Burak Aslan'ın fikirlerini dinle her sabah yedi buçukta gelen analizlerde. Her pazar seminerlere katıl, hem öğren hem Burak'ın fikrini öğren. Ama dön dolaş kendi düşüncenle, mantığınla riskini al. Burak'ın demesiyle alma. Veya işte YouTube'da çok değer verdiğim bir adam vardır. Otur onu izle. Ama onu bilerek izlediğin zaman belki takip ettiğin birçok adamı arkadaşlar çöp olduğunu göreceksiniz. Çöp. Sadece siyaset yapıyor. Sadece hamaset yapıyor. Sadece çıkıyorlar. Çıkarsa da malınız olsun, düşerse de paranız olsun. Bak işte çıkıyor da ama düşüyor da ama çıkıyor. Ya abi <laughs> ya bu böyle bir şey değil lan. Ya çıkıyorsa da malınız olsun, düşüyorsa da paranız olsun. E bu mu yani? Hayatın sırrı bu mu? Bu mu abi? Bu kadar kolay mı? Uzun vadeli yatırımcı olun, alın unutun. yüzde otuz tabii adama sokmuş, aldırmış da beden malları. Siz zaten uzun vadeli, yani diyor ki siz zaten kerizsiniz, taşıyın. Ya abi uzun vadeli yatırımcı demek salak yatırımcı demek değil. Uzun vadeli yatırımcıyla salak yatırımcıyı karıştırmayın birbirine. Sazan gibi alınmayacak yerde alıp hiçbir şey bilmeden Twitter'da, YouTube'da yaptığınız dinlemelerle takip ettiğiniz adamların kitlediği mallarla iş yaparsanız arkadaşlar hiçbir şey olmaz. İşte o zaman sazan yatırımcı, yani uzun vadeli yatırımcı olursunuz. Emek vereceksiniz. Hayatta hangi işte emeksiz para var?
Hangi işte? Hangi işte emeksiz birisi size para dağıtıyor? Bak mesela biz ne yapıyoruz? İşte mesela hafta sonu kağıtlar söylüyoruz. Ama çalışmaya itiyoruz. İnsanları öğrenmeye itiyoruz. Fırça yiyorlar. Ama fırça yiyen adam bir ay sonra Allah razı olsun hocam diyor. Çocuğunu da yazdırıyor. Bak birçok insan bugün on altı yaşında daha, daha dün birisini aramıza kattı babası. Daha önce kızlarına eğitim aldıran, üniversitede okulan çocuklarına eğitim aldıran insanlar. Niye? Niye? Çünkü adam diyor ki ya ben diyor bu işleri elli yaşından sonra öğrenmeye kalkıyorum. Benim çoluğum çocuğum on yedi on sekiz yaşında, yirmi yaşında daha finansal okuryazarlık nedir? Trend takip etmek nedir? Para nasıl yönetilir? Nelere dikkat etmem lazım? Şimdi on altı yaşında, on yedi yaşında bu eğitimi alan adamla elli yaşında bu eğitim alan adam aynı olabilir mi hayatta ilerleyiş açısından? Ha, bu arada birçok emekli var aramıza giren ve birçoğu da çok iyi performans gösteriyor. Niye? Adam oturuyor çalışıyor çünkü. Her gün çalışıyor. Bayanlar inanılmaz iyiler. Ama olay dönüyor dolaşıyor şuna geliyor. Kim emek veriyorsa, kim çalışıyorsa çok ileri gidiyor. Kim savsaklıyorsa gelip ha, dinleyip böyle ha, onu dedim. Evet tamam anlıyorum bir şeyler ama yani işte bunu söyledi. Tamam bunu böyle yapayım, bunu böyle yapayım. Ya biz de zaten onu çok fazla sevmiyoruz. O yüzden arkadaşlar ee, yarın sabah Allah kısmet ederse Pro altı başlıyor. b four the news nokta com'dan girip inceleyebilirsiniz. Eğitimleri inceleyebilirsiniz. Pro Akademi kaydını bugün son artık kapatacağız. Pro Akademi'ye katılabilirsiniz. Bu arada eğitim olmayan kişiler için eğitim şu anda çok büyük avantaj. Çünkü eğitim aldığınız zaman Pro Akademi size bedavaya geliyor. Dolayısıyla Pro Akademi'ye katılmak isteyen arkadaşlara veya eğitim almak isteyen arkadaşlara bu dönemi çok tavsiye ediyorum. Çünkü eğitim aldığınız zaman iki buçuk aylık bir Pro Akademi'yi de ücretsiz almış oluyorsunuz. Yani eğitim bedavaya geliyor. Kesinlikle ve kesinlikle kaçırmayın. Şundan çok emin olabilirsiniz. Ee, ya hocam işte ben buna girdim. Ee, çok mu zengin olacağım? Her şeyi artık bileceğim mi? Yok abi öyle bir şey. Ama şuna çok emin olabilirsin. Birçok şeyi hayatta öğreneceğini, gözünün açılacağını e, ve karşında da hakikaten sopalı bir hoca olduğunu unutmayacaksın. Yani tembel bir adamsan buraya pek gelme. Ama gerçekten öğrenmek istiyorsan burası tam yeri. Çünkü e, insanlar hakikaten derler ya döve döve öğretiyor diye. Çünkü bizim işimiz öğretmek. Bizim aldığımız para eğer bize helal olacaksa biz o insanlara bir kelime, iki kelime katabilmemiz lazım. Eğer katamıyorsak o zaman Bu adamın orada işi yok. O zaman atarız. Ee, veya çünkü niye biz işimizi o zaman doğru yapmıyoruzdur. Ama siz işinizi ne kadar doğru yaparsanız yapın, karşıdaki adam tembelse o zaman onu aranızda tutmuyorsunuz ve gönderiyorsunuz. Çünkü bu parayla gireceğiniz bir grup değil. Hani ayda sadece yüz dolar bile değil rakam, çok komik. E, kimse buna bunu yapmaz. Bunun tek bir amacı var. Doğru adamlar yetiştirip ileride Allah razı olsun hocam dedirtmek. Ben Burak Aslan'ın öğrencisiyim dediği zaman çatır çatır bir ortamda konuşabilmesi lazım. Eğer konuşamıyorsa o bizim için çok büyük bir eksi demek. O yüzden bize de bunun tahammülümüz çok yok. Hani diyorum ya size, eğitim vermek alanla da ilgili çok bir şey. Kimisi bugün profesyonel trade ediyor. Bir sürü aracı kurumda çalışan öğrencim var. Kimisi, birçok insan kendi portföyünü yönetiyor. İnanılmaz adamlar var ama inanılmaz da tembel adamlar da var. Yapacak çok bir şeyiniz olmuyor. Ee, yarın sabah belki dediğim gibi saat onda e, Pro Akademi'nin yayını belki bir bölümü açık verilebilir. Onunla ilgili yorumlara ve e, hani beğenilere bakacağım. Ona göre de karar vereceğim. Herkese iyi pazarlar şimdiden.